Ama ne olur? Allah muhafaza, Mevla Teala ayetin burasına kadar bize yol gösterdi ve bize dedi ki Estağfirullah sevaun aleyhim enzartehum. Yani burada iki çizgi, bir çizgi var. Bu tarafa da geçiş var, bir de bu tarafa geçiş var. Em lem tunzirhum. Mesela burada Estağfirullah Mevla Teala Azze ve Celle bir yaşam ve ölüm arasında bir ömür vardır. Onu Allah vaat etmiştir. Onu hiç kimse bilemez. Hiçbir kul vaadinden olmaz. Allah vaadinden dönmez. İşte onun üzerine siz burada boş bir defter vermiş Mevla Teala Azze ve Celle. Estağfirullah. Femen ya'mel miskâle zarratin hayran yere ve men ya'mel miskâle zarratin şerran yere. Ben ikisinin ortasına bakarım Mevla Teala. Ama onun haricinde Estağfirullah orada da tasavvuf giriyor araya. Tasavvuf diyor ki Allah ayette buyurdu. Hayır ve şerri de biliyor. Ama onun haricinde bu çizgi için sen ne yapacaksın? Ele ve le zikrullahul ekber. Allah'a zikretmeyle. Çünkü Allah sana onu farz kılmamış. Sen Mevla'ya ne ikramda bulunacaksın? Onun. Sevâun aleyhim enzertem em lem tunzirhum lâ yu'minun. Ancak ve ancak o süreyi ve o ömrü ne kadar devam eder.